Evet, merhaba arkadaşlar. Üçüncü, ha? Ya neyse, üç müç demeyeceğim. <laughs> Nasılsınız, iyisiniz? Umarım haliniz, hatrınız, matrınız süperdir. Bugün çok güzel bir konudan gireceğim sizlere. Özgüven. Hep duyuyoruz. Özgüven, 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 özgüven. Ama etraf sahte özgüvenli insanlarla dolu. Ve sahte özgüven aslında şeye benziyor. Bir kova ama boş bir kova. Yani uzaktan baktığınızda dolu görünüyor. Çünkü metal bir çevresi var. Ama yukarıdan baktığınızda bomboş. Çöp her yerde bulunur ama inci okyanusun en dibinde bulunur. O yüzden özgüven de böyledir. Özgüven kolay kolay kazanılmaz. Yılların birikimi olması gerekir. Taklit ederek de bir yere kadar özgüvenli olursunuz. Aslında özgüven bana göre uygulamalar karşısında alınan bir başarıdır. Bir level'dır. Yani bir toplarsınız Minecraft'taki gibi X P'leri toplarsın, toplarsın, toplarsın. Sonra bakarsın level'ına artmış. Aa işte ne kadar cold approach yaptın. Ya, olabilir, o da olabilir. Ne kadar dışarıda insanlarla tanıştın. Ne kadar sosyalsin. Ne kadar ailenle iyi geçiniyorsun. Ne kadar işinde başarılısın. Ne kadar iyi bir fizik koydun. Ne kadar iyi bir vücut geliştirdin. Ne kadar yağ oranın düşük. Ne kadar kızla tanıştın. Ne kadarıyla flört ettin. Aslında bunların hepsinin sonu bir bakıma özgüvene çıkıyor. Ama ben burada böbürlenmekten bahsetmiyorum. Gerçek özgüvenden bahsediyorum. Videomuzun konusu her şeyi yapabileceğine inan. Ben şu anda boksör olmak istesem belirli sağlık şeylerim falan filan, hani onları hiç düşünmeyin şimdi, salak saçma işte biri çıkacak diyecek ki ya Murat ama işte benim şeyim böyle, benim e, şuram sakat, buram kötü, işte ben boksör olamıyorum falan, sen ne diyorsun ya, onu olamam ben. Hayır, normal sağlıklı bir insan düşünün, tamam mı? Her şeyi yapabileceğine inanan bir insan. Gerçek özgüvene sahip bir insan düşünün. O isterse şu anda kendisine yavaş yavaş alışkanlık edinerek, boks yapmayı alışkanlık edinerek haftada birden haftada ikiye, haftada üçe, günde ikiye, günde üç antrenmana bile çıkartarak bir sene içerisinde o adamı görün. İki sene içerisinde o adamı görün. O kadar disiplinle, o kadar özgüvenle, tamam mı? İsterseniz beş yıllık boksör olun, o adam sizi üç yılda yener, iki yılda yener. Çocuk oyuncağı konuşmuyorum. Ve ben de aynı şekilde geldim buraya. Bu YouTube dünyasına ben de aynı şekilde giriş yaptım. Göreceksiniz ki Türkiye'deki en çok izlenen kişisel gelişim kanalı olacağım. Milyonlara, milyonlarca genç erkeğe sesleneceğim. Mesajımı yayacağım. Çünkü ne kadar kötü halde olduğumuza bakın. Ne kadar özgüvensiz, saygısız, nezaketsiz, kaba olduğumuza bakın. Kendimizi ne kadar geliştirmediğimize bakın. İşte sorun bu. Bu sorunu çözmeye geldim. İleride çok güzel projelerle devam edeceğim. Şu anda iki tane kariyerim var biliyorsunuz. İki tane yol var. Hem şarkı yapıyorum, trap, İngilizce şarkılar yapıyorum. Tamam, belki anlattıklarıma karşı onların sözleri birazcık öyle öyle değildir. Fakat biliyorsunuz piyasaya oynamam gerekiyor. İki, YouTube'la uğraşıyorum. Yani kendi hikayeme <laughs> girdim bir anda. Pardon, kusura bakmayın. Ama anlıyorsunuz beni. Özgüvenli olmak bunu gerektirir. Gerçek özgüvenden bahsediyorum. Bir ara çok güzel bir hikayeyle anlat, e, gireceğim konuya.
Bir ara bir tane arkadaşım vardı. Hala var. Kendisine buradan selam olsun Arda'ya. Kendisi bana bir ara şey demişti. Ya Murat, ben her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum. Sence bu ego mu? Demişti. Ve ben onu duyduğumda hani dedim ki lan ben bunun videosunu çekmeliyim. Ben bu konunun videosunu çekip anlatmalıyım insanlara. Çünkü böyle düşünüyor olabilirler. Ben bugüne kadar okuduğum bloglarda, okuduğum yazılarda, okuduğum makalelerde, okuduğum kitaplarda kendini geliştirmek, kişisel gelişim kitaplarının ve bloglarından bahsediyorum. Ve videolarda ve kurslarda özgüven hep böyle tanımlanır. A man who believes can do everything. Who believes that he can do everything. Yani bir kişi her şeyi yapabileceğine inanan bir kişi. Ve ben de Arda'ya şöyle dedim. Hayır kanka, ego değil. Övünmek de değil. Özgüvenlisin. Ve bu sahte bir özgüven değil. Gerçek bir özgüven. O yüzden böyle hissediyorsun. Ve çok iyi bir şey. Böyle hissetmeye devam et. Amacının peşinden koş. Her şeyi yapabileceğinize inandığınızda ne oluyor biliyor musun? Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ve işte orada en büyük amacınız size geliyor. Eğer en büyük amacını bilmeyen bir genç adamsan sana önerim en büyük amacın, en büyük amacın, en büyük amacını bulmak. Güzel değil mi? Senin en büyük amacın şu anda en büyük amacını bulmak. Onu keşfetmek. Onu keşfetmek için uzaklara git. İnternetten uzaklaş, telefondan uzaklaş, bilgisayardan uzaklaş, müzikten uzaklaş. Kendi kendine ol. Bir defter, bir tane kalem al. Ve yaz. Aklına gelen şeyleri yaz. Aklına gelen hobilerinden çık. Bilmem işte ileride düşündüğün işlere, mesleklere, henüz daha var olmamış mesleklere, internetten yapabileceğin işlere, her şeyi yaz ve değerlendir. Hangisi benim on yıl sonraki halimi gururlandırabilir? Düşün, sonra karar ver. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Her şeyi yapabileceğinize inanıyorsunuz. Bunu biliyorum. Ben kaçtım. Diğer videoları yapacağıma inanıyorum. <laughs> Laxus out. Peace out.